Kapanış konuşması için konferansımızın düzenleme kurulu başkanı Sayın Esma Dilek Hanımefendi'ye sözü veriyorum efendim.
Çok teşekkür ediyorum Cem Bey.
Rica ederim.
Saygıdeğer, değerli, kıymetli hocalarımız, kamu kurumlarımızın, yerel yönetimlerimizin, özel sektör kuruluşlarımızın, üniversitelerimizin, sivil toplum kuruluşlarımızın kıymetli temsilcileri, yurt içinden, yurt dışından teşrif eden değerli misafirlerimiz, kıymetli akademisyenler, sektör uzmanları, saygıdeğer katılımcılar. on altı on yedi Nisan tarihlerine gerçekleştirdiğimiz Conf I T S birinci Ulusal Akıllı Ulaşım Sistemleri Konferansı, akıllı ulaşım sistemleri alanında Türkiye'deki ve uluslararası düzeydeki paydaşları bir araya getiren, bilgi ve deneyim paylaşımını mümkün kılan, geleceğe dair stratejilerin belirlendiği son derece verimli bir platform oldu. Bu organizasyonda sizlerle yer almaktan büyük bir onur ve memnuniyet duyduk. Konferans süresince ortaya koyulan bilgi birikimi, öneriler ve ortak aklın ülkemizin akıllı ulaşım sistemleri alanındaki vizyonuna güçlü bir yön vereceğine, bu sinerjinin hem akademik gelişmeleri hem de sektörel işbirliklerini daha ileri taşıyacağına inancımız tam. Konferansımızın düzenlenmesinde desteklerini esirgemeyen başta konferans başkanımız ve Ulaştırma ve Altyapı Bakan Yardımcımız Sayın Doktor Ömer Fatih Sayan'a, akademik işbirliği içerisinde olduğumuz Bandırma on yedi Eylül Üniversitesi yönetimine ve değerli akademisyenlerimize en içten teşekkürlerimi sunuyorum. Konferansımızın başarıyla gerçekleşmesi için mesai mefhumu gözetmeksizin çaba sarf eden düzenleme, danışma ve bilim kurulu üyelerimize, tüm bildirileri büyük bir titizlik ve akademik ciddiyetle değerlendiren hakem hocalarımıza, iki gün boyunca bizlere değerli bilgiler sunan, ufuk açan, vizyonumuzu genişleten değerli konuşmacılarımıza, akademik ve sektörel deneyimlerini aktaran hocalarımıza, sektör temsilcilerimize hem sergi alanında hem de bildiri ve proje sunum alanlarında kıymetli bilgiler paylaşan dernek üyelerimize ve paydaşlarımıza, katkı ve desteklerini esirgemeyen tüm sponsorlarımıza ve bu ekosistemin bir parçası olan A U S Türkiye konferans katılımcılarına gönülden şükranlarımı sunuyorum. Konferansımızla eş zamanlı olarak gerçekleştirilen A U S Türkiye'nin altıncı Olağan Genel Kurulu kapsamında bizlerle olan yapıcı görüş ve önerileriyle sürece değer katan tüm üyelerimize çok teşekkür ediyorum. Bu organizasyonun başarıyla gerçekleştirilmesinde büyük emeği olan A U S Türkiye ekibine, yönetim ve denetim kurulu üyelerimize, destekleriyle bizlere eşlik eden A U S Türkiye gönüllülerimize, sekizinci Ulaşımda Aklın Yolu Ödülleri kapsamında titizlikle değerlendirmelerini yapan jüri üyelerimize, organizasyonun her aşamasında profesyonel bir yaklaşımda yanımızda olan Grup Mayıs ekibine, etkinliğimizin sunumunu başarıyla gerçekleştiren Cem Ogünşen Beyefendi'ye ve burada bizlerle olan siz değerli katılımcılarımıza bir kez daha teşekkür ediyorum.
A U S Türkiye'nin iki bin yirmi yedi, iki bin yirmi beş iki bin yirmi yedi dönemi için göreve gelen ye-, e, yeni yönetim ve denetim kurulu üyelerine başarılar diliyor. Sektörümüz adına hayırlı, uğurlu, verimli, A U S Türkiye'yi daha ileri götüren bir dönem olmasını temenni ediyorum. Birlikte daha adil, emniyetli, bağlantılı, erişilebilir ve sürdürülebilir ulaşım sistemleri inşa etmek dileğiyle hepinize saygı ve şükranlarımı sunuyorum. Bir, bir başka A U S Türkiye organizasyonu buluşmak dileğiyle sizleri sahneye, kürsüye, kürsüye, sahnemizin önüne aile fotoğrafı için davet ediyorum.
Evet, aile fotoğraf. Aile fotoğrafımız var.
Evet.
Buyurun efendim.
<laughs>
Buyurun efendim.